Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kafa Topu iki oynuyoruz. Arkadaşlar bu sefer de farklı bir oyun çekeyim dedim. Ve bugün hmm, kale büyütme severim. Bugün de farklı bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu arada e, videomuzun bir sponsoru var arkadaşlar. Ama onu göstermeden önce masaüstümü göstermek istemediğimden dolayı, çünkü ben çok utangaç birisi olduğumdan dolayı videoyu durdurup hemen sponsorumuza geçiyorum. Arkadaşlar videomuzun sponsoru, ismini unuttum lan. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar Minecraft Map yazınca e, bir dünya küresi küre de, sen anan yani. Bir dünya var arkadaşlar küpten. Evet, küpten, kareden değil, küpten. Arkadaşlar bu haritalardan istediğiniz herhangi birini yüz madeni para, yani oyundan satın alınan para ya da gördüğünüz gibi parkur, Survivor, mini games ve popülerler de var arkadaşlar. Aralarında Among Us'lar var. Ee, odadan kaçış var. Ee, başka neler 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 yok ki. F N A F var. Ee, P V P var. Savaş var yani. Creative mod var. Creative modda yapabilecekleriniz var. Dediğim gibi Survivor var. Arkadaşlar eğer eğer bak eğer bu videoya şöyle sağlam güzel bir like sayısı gelirse arkadaşlar, Memoş'la birlikte Sky Factory oynayacağız arkadaşlar. Aha da şurada gördüğünüz Sky Factory oynayacağız. O zaman e, ufak bir sponsordan sonra oyunumuza devam edelim diyeceğim ama bir dakika. Heh. Devam. Evet. Kestiğim zaman şarkı söylüyorum ama ne şarkısı söylediğimi söylemeyeceğim. Ne kadar zekiyim bu. Arkadaşlar beş yüz on sekiz tane elmasım varmış. Vay canına. Ne diyor bu? Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir taktik göstereceğim. Biliyorsunuz ki maçın oyuncusunda mega paket bile var. Ama ilk başta gidip yeniden arkadaşlar için şöyle diyeyim. Buradan herhangi bir tanesini rastgele seçiyorsunuz. Şimdi videoya denk gelir ve kırmızı kartı çeker. Dındırı. Tamam. Buraya mı geldi? Ben şöyle yapıyorum. İlk baştaki A, B, C, D. Anladınız mı? Bu şekilde. İkincide ne verdi? D dedi değil mi? Şimdi de B dedi. Tamam. Şimdi C'ye vermeyecek. Na- nereden biliyorum?
Bilmiyorum. <laughs> Şimdi iki kere B'ye verdiğine göre şimdi B'de değildir. Bunu ben biliyorum. Yok ya, başka birisi de bilmiyor. Şimdi buradan B'yi seçiyorsunuz veyahut da rastgele, zaten full kötü geliyor biliyorsunuz. Mesela D'yi seçseydim kazı kazan geliyormuş ama hayır. Topla çık diyorsunuz ve gördüğünüz gibi mis gibi alıyorsunuz ödülünüzü. Açıyorsunuz sıradan karakter paketinizi. Hop mis bak. Mük. Arkadaşlar bu oyunda e, farklı farklı şeyler, karakterler vesaire vesaire var. Hmm. Şampiyonlar turnuvası var arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Bu arada gerçekten ücretsiz. Ve kazanana yüz altmış elmas değerinde ödül var arkadaşlar. Ben olsam katılırdım. Ama katılmıyorum. Sana ne Allah Allah. Belki canım istemiyor. iki yüz mü? Bizimkine bak lan. Biz nasıl yirmi dördüncüyüz? yirmi dokuzuncuyuz. Şurada sanırım. Yo. Aynen bak şu yüz dörtten yüz kırk üçe atlayan, ondan sonra yüz bire atlayan, iki yüz bire atlayan adam var. Vay be. İyiymiş he. O zaman sizin için bir dalak oynuyorum. Bir dalak. Damar yani. Dalak değil he. Şş, oğlum. Şş, YouTube. Bak yorumları kapatma he. Arkadaşlar bu arada bir bakmışım ki kanalımız kanalımız otuz yedi abone olmuş. Eğer onunu o ne öyle? Oh my god. Abi dur tamam abi, bir şey mi dedik abi? Boyum cüceden küçük zaten benim. Ha meno. Niye söyledim? İnşallah telif atmazsın. Yameno. Oğlum bu adam ne böyle? Adam Porsche. Ama nasıl bir Porsche? Abu. Adam ne oluyor oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum dörde sıfır yeniliyorum. Oo. Bunun niye bu kadar boyu yüksek? Oğlum bu nasıl boy lan? Dur bir dur dur. Allah'ını seviyorsan bir dur. Lan bir dur dur oğlum, bir dur lan. Lan bir dur lan. Oo. Adamın zıplayış hızı bayağı, işte atış hızı bayağı var. Ee, biz en iyisi yapacağımızı yapalım hemen. Arkadaş bir saat ben buna mı uğraştım ya? Adama bak be. Oh! Gel babam gel. Neyse. Bizimle dalga geçiyorlar ya. Abi o kadar büyük. Ben zaten dedim o adamı görür görmez kör ol oldum yani. Ya bunu yüzde yüz yeneriz abi. Trik bu. Trik. Trik. Boya bak bak. Bir de amatör ligin birincisiymiş. Kıyamam ben sana.
Ee, kes. <laughs> Kes, kes burayı, kes. Kes, kes. Bak ya, oynamıyorum ha şu anda. Saldım yani, öylesine zıplıyorum, vuruyorum, bir şeyler yapıyorum. Bu adam sanki şey ya, böyle hayır. Oynamayı çok iyi biliyor ama oynamıyor. Sanki ben tırrekmişim gibi davranıyor. Ben de öyle davranıyorum. Ben ne dedim? Onun aynısını ben de yapardım. Arkadaşlar çok basit, çok. Bu arada bu kupalarda düşerseniz büyük alt diyorsunuz. Hop. Hop. Senin boyun benden uzun değil. Arkadaşlar az önceki adam geldi de ağladık yani. O yüzden çıktık arkadaşlar yani. Kusuruma bakmayın. Oğlum o nasıl? Boyum en trollüyor. Yok yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Ercan Taner var. Ee, spiker olarak. Sunucu olarak diyeyim daha doğrusu. Gol değil, gol değil o. Ne vuruyorsun lan? He? Hayırdır oğlum sen? Ee, sesini açmıyorum bilerek. Herhangi bir şarkıdan telif yeriz diye veyahut da bilmiyorum. Vesaire bir şeylerden telif yeriz diye. Hayır, hayır, hayır. Uf. Orada var ya, oy çok rahat atardı he golü. Üstten kurtardı, şansını üstten deniyor. Çıktın mı ya? Ha, çıkmamış, tamam. Bence çıkacaktı. Son anda çıkmadı. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar reklamları geçiyorum. Dediğim gibi ne olur ne olmaz. Bu arada arkadaşlar demiştim size. Kanalımız kırk abone neredeyse. Yani üç aboneden bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz derken yani üç abone de katılırsa I love you. Arkadaşlar otuz yedi yani neredeyse kırk abone olmuşuz. Ve arkadaşlar buraya kadar, sadece buraya kadar izleyenler bunu duyacak. Arkadaşlar bu hafta sonu cumartesi günü, yani cumartesi günü olmasa da en azından arkadaşlar e, pazar günü canlı yayın yapacağım arkadaşlar. E, ikinci kanalımı da aşağıya bırakıyorum. Oradan canlı yayınlara da gelebilirsiniz. Orada da e, sadece bir abonem var. Yani başka bir arkadaşım abone. Bu arada arkadaşlar klanımıza da gelmeyi unutmayın. B J K Beşiktaş gördüğünüz gibi.
Ee, arkadaşlar Eren sıfır sıfır yüz on bir J ee, arkadaşlar benim arkadaşım. Eren Eren lan çıldır tube bir oğlum, nasıl tanımıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar ben şu kostüm paketinde bütün aşamaları açıp geliyorum. Tabi her aşama içinde size göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ödülümü aldım. Şimdi ikinci videomu izliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da veriyor. Aa hayır ya, video başlattım diye beni atacak şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar oyundan attı ama e, bu arada arkadaşlar yayınımız e, konuşma yayını, belki de sonlarda P U B G açabilirsem P U B G yayını olacak. Lütfen cumartesi e, saat bir ve üç arasında e, şey yapacağız arkadaşlar. O aralarda başlatabilirim. Lütfen canlı yayınımıza katılmayı ve bu videonun da aşağısına like oğlu like bebesinden yani like atmayı unutmayın lan. Daha ne anlamıyorsunuz Allah Allah. kırk abonede e, ikinci canlı yayınımız da gelecek. Şimdi otuz yedi aboneyiz. kırk abone sayıyorum yine ama yüz abonede çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize süper iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.